Dönüyor muyuz? Buradan mı gidiyoruz?
İleride var.
İleride ileride Sayın Valim. Tekecioğlu'nda yeni mahallemiz var. yirmi beş
Yok yok, yani yirmi beş hanenin hepsi
Yok, burada şu anda ikamet eden sekiz hanemiz var.
sekiz hane değil mi?
Evet.
Yazın daha çok geliyor.
Sayın Valim hoş geldiniz köyümüze.
Sayın Valim hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Ne var ne yok, iyi misiniz? Siz oradan el sallayınca ben de atladım geldim hemen. <laughs> Evet, evet. Mühendis olmadığımız için Bir mühendis arkadaşları bir dinleyelim.
Tamam.
Yani siz hiç merak etmeyin, bütün mağduriyetlerinizi gideririz Allah'ın.
Sayın, Sayın Valim, ben de mazeretimi belirtmek istiyorum.
Bahar zamanı çıkıyor
Ben Bozkurt şey Köyü muhtarıyım. Burası bizim grup yolumuz Sayın Valim. Çok mağduruz. Eğer mümkünse buradan getirmek istiyoruz bu yoldan. Yollarımız çok berbat.
İşte arkadaşlar orada
Bu yolun yapılmasını istiyoruz. Bütün muhtarlarımız burada. Burası bizim grup yolumuz. Aşağı yukarı sekiz on tane muhtarlık sebepleniyor buradan Sayın Valim.
yapacağız dedik, Dedik yapacağız, yapacağımızı söyledik.
Sağ olun Sayın Valim.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun. Sağ olun.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bütün emniyet güçlerine, bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Ben Sakızcılar Köyü'nde ikamet ediyorum. Biz HES projesine en içten misafir etmiş biz iliz. Bütün illerde görüyoruz ne yaşadıklarını. Biz canı gönülden kucakladık HES projesini. Biz demiyoruz ki HES projesi bu memlekette ekmek yemez. Yesin. Milyarlar döküldü yesin. Ama biz diyoruz ki HES projesi ekmek yerken bizleri mağdur etmesin. Atalarımızı mağdur etmesin. Bizden, sizlerden ve HES projesinden ricamız şudur. Bizim dere yataklarımızı eski yönüne çevirmesi, Bizi memnun etmesi. Aksi takdirde ben İstanbul'dan geliyorum.
Hı.
Sizlerin geleceğini duydum. Aksi takdirde sizi karşılamak için geldim.
Teşekkür ediyorum.
Aksi takdirde bizim gurbette bir sürü vatandaşımız ayakta. Ne olacağız?
Ne olacak?
Atalarımız ne olacak? Mezarlıklarımız var, babalarımızın daha derin atalarımız var. Ne olacağız? Bu endişe içinde biz şunu istiyoruz.
Yok. Buradan şuradan hemen geçersin.
H E S projesinden beri bütün yetkililerden rica ediyoruz.
Bizim evin önüne şurada önden doğru gel ben, ben size yan.
Bunları yine kucaklayacağız. Kendileri de diyorlar ki en rahat sizde çalıştık. Evet, biz onları çok içten kucakladık. Biz şunu istiyoruz. Biz huzur sağlanmasını, karşılıklı anlaşılmasını istiyoruz. Onlar da güzel ekmek yesin. Biz de memleketimize güzel gelip gidelim istiyoruz. Aksi takdirde onlar da sağlıklı, huzursuz çalışacaklar. Biz de huzursuz çalışacağız. Sizin değerli vaktinizi de buralarda harcamış olacağız.
Yok yok, biz her zaman gelir.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Yok yok. Ya şey yapın, merak etme.
Buralara geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bütün emniyet güçlerine, bütün misafirlerimize teşekkür ediyorum. Bizim sizden ricamız bu. Bütün H E S projesinden, bütün yetkililerden istediğimiz bu.
Biz de teşekkür ediyoruz. Biz hiç zahmet olmaz bize.
Su konusu görüşüldü.
Her zaman geliriz. Sıkıntınız olduğu zaman. Geldi muhtar arkadaşlar. Ben bizzat kendim göreyim diye geldim.
Gollerin, koridorun yanında. Görüştüm. Koridorun yanında söylüyor. Görüştüm. Konuyu görüştüm.
Ee, bundan sonra da inşallah sıkıntı olmaz.
Gündeme götürdü mü? Gözü görüldü şu.
Sıkıntı olduğu zaman biz her zaman yanınızdayız. Bütün arkadaşları
Çok teşekkür ederim.
Tamam, o olayların sadece e, Dağlık Rahman annesi nerede?
dinliyoruz. Muhtarlarımızı dinliyoruz. Teknik elemanları, mühendisleri dinliyoruz. Bak AFAD'ı çağırdım, D S İ'yi çağırdım, herkesi çağırdım.
Onu bir görüştürelim. Onunla bir görüştürelim. Evler derhal e, geldiği
Ee, H E S yetkilileri
Çok
itibaren
de burada.
çok teşekkür ederiz Sayın
şeye başlayacak. Kira verimi başlayacak.
Elimizden ne geliyorsa merak
Valim. Çok teşekkür ederiz.
Söz sürecine olsun.
etmeyin.
Kadar yolumu daha yeni yaptılar.
Evin ne taraftaydı?
Evim bu tarafta, yalnız burada bir kilometre ileride.
Öbür tarafta mı kaldı?
Hayır, bunun bir arkasında şurada.
Kaymakam Bey.
Yani Kaymakam Bey bilir, Kaymakam Bey oraya geldiler.
Şimdi evde bir sıkıntı var mı?
Özellikle araya bunları iki sefer, iki sefer bunlara dilekçe verdim.
İçme suyu.